Merhabalar, hoş geldiniz. Beşiktaş gündemiyle karşınızdayız. Evet sevgili futbol severler, ara transfer dönemi bitti ama yeni sezon iddiaları şimdiden başladı. Bazı takımlar ara transferde alamadığı oyuncuları yeni sezona bıraktı. Beşiktaş için de bir iddia var ve ezeli rakipten Beşiktaş Fenerbahçe'den transfer edecek şeklinde bir iddia yayınlandı. Yıldız futbolcunun transferi yaz dönemine kaldı. Transfer gündeminin son saatlerinde aslında Beşiktaş ile ilgili Fenerbahçe'den Fred iddiası ortaya çıkmıştı ancak çok fazla dillenmemişti. Şimdi de Beşiktaş'ın yaz transfer döneminde Fred için girişim yapabileceği aktarılmış. Zaten bilindiği gibi Fenerbahçe'de Fred'i göndermek istiyordu. Orta saha bölgesindeki rotasyonun fazla olması nedeniyle hatta ülkesine dönecek iddiaları vardı. Corinthians ile ismi geçmişti. Brezilyalı futbolcu Fred, sarı lacivertli takımın Guendouzi ve Kante transferlerinden sonra gözden düştü ve sene sonunda takımdan ayrılması yüksek ihtimal. Haberde geçtiğimiz yıl Başkan Adalı'nın dönemin Fenerbahçe Başkanı Koç ile temas kurduğu iddiaları da var. Fakat Koç'un seçim süreci dışında Jose Mourinho'nun da onay vermemesi nedeniyle Fred'in transferinin gerçekleşmediği de ortaya çıkmış. Beşiktaş'ın transferde bu kez kararlı olduğu ve Adalı'nın yaz transferlerinden ilkinin otuz iki yaşındaki orta saha olacağı da şimdiden yazılmış. Fenerbahçe formasıyla tüm kulvarlarda yüz on bir maça çıkan deneyimli isim sekiz bin dört yüz dakika süre aldı. Fred bu maçlarda rakip fileleri dokuz kez havalandırırken tam on dokuz defa takım arkadaşlarına gol pası verdi. Deneyimli futbolcunun Fenerbahçe ile olan mevcut mukavelesi Haziran iki bin yirmi yedi yılına kadar devam ediyor. Transfer markete göre Fred'in değeri yedi milyon euro. Basındaki bir başka iddiada Fenerbahçe'de Kante transferi sonrası Fred'le ilgili yaşanan sorunlar gün yüzüne çıktı. Sambacı futbolcunun teknik heyetle yaptığı konuşmalar dikkat çekti. Takvimin haberine göre otuz iki yaşındaki Brezilyalı orta saha isminin Kante transferiyle anılmaya başlandığı dönemde Tedesco'ya giderek durumu netleştirmek istedi. Fred'in hocasına beni gönderiyor musunuz sorusu yönelttiği aktarılıyor. Bu süreçte Ajax'ın Fred için kiralama teklifi yaptığı iddia edilmişti. Fakat Fred kısa süreli bir ayrılığa sıcak bakmadı. Fred'in kulübe kısa dönem için gelmeyin mesajını ilettiği aktarılıyor. Fransız yıldız Kante transferinin bir dönem çıkmaza girmesiyle birlikte Fenerbahçe yönetiminin Fred'le ilgili olası ayrılık planı askıya aldığı ifade edilmişti. Ancak Kante transferinin gerçekleştiği gece Sarı lacivertlerin Fred'le yeniden temasa geçtiği iddia edildi. Bu görüşmede Brezilyalı futbolcunun oldukça sert bir çıkış yaptığı bildiriliyor. Fred'in takım kalmadı, ben nereye gideyim, madem böyle bir planlama vardı bu dakikaya kadar neden beni beklettiniz ifadeleri kullandığı aktarılıyor.
Kocaeli Spor maçı öncesi konuşan Tedesco, Fred'in yaşadığı sürece dair şu ifadeleri kullandı. Bu süreç Fred'i çok etkiledi. Dün ve bugün konuştum. Bugün oynayacaksın dedim, mutlu oldu. Zor bir durum. Her gün onunla çalışıyorum. Hislerini hissediyorum. Fred'i takım arkadaşları, çalışanlar sever. Fred de Fenerbahçe'yi seviyor. Kendisi ve ailesi buraya adapte olmuş durumda. İstanbul'da rahat. Burada çocuklar okula gidiyor. Takım arkadaşlarını, ekibi seviyor. İnanılmaz antrenman yapıyor. Oynamadığı bir dönem vardı, pes etmedi. Takım arkadaşlarını motive etti o dönemde. Fred'in bu durumu, bu süreç onu çok etkiledi. Süreç Fred için doğru ve adil değil demişti. Evet sevgili Beşiktaşlar, Fred İstanbul'da kalmaktan mutlu olduğu için Fenerbahçe'de de rotasyonda kendine yer bulamaması durumunda Beşiktaş ihtimali gerçekten de yüksek bir ihtimal gibi görünüyor. Bakalım ilerleyen günlerde ne gibi gelişmeler olacak, bekleyip göreceğiz. Bir sonraki gündemde görüşmek dileğiyle.